Biz biraz önce geldik, efendim aileyi ziyaret ettik. Orada büyük bir metanetle vatan sağ olsun diyorlar. Sağ olsunlar. Onlar acısını paylaştık. Onlarla görüştük. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın İçişleri Bakanımızın selamlarını ve taziye bilgilerini ilettik. Ve kendilerinden bazı konularda bilgi aldık. Oradaki bizim jandarma komutan arkadaşlarımızla görüştük. Onlardan bazı bilgiler aldık. İşte burada da onlar da şimdi çok yoğun bir şekilde arazide efendim, çalışmalarını sürdürüyorlar. Araştırma incelemelerini sürdürüyorlar. Bunlara hem gelişiyle ilgili hem efendim işte yaptıkları hain, alçak saldırıdan sonra, kardeşini şehit ettikten sonra nasıl gittikleri konusunda bazı ayrıntılar var. Şu anda bunları onlar kendileri daha sonra size açıklayacaklar. Çalışmalar yoğun bir şekilde sürüyor. Siz de gördünüz. Hem karadan hem havadan efendim, incelemelerini sürdürüyorlar. Biraz önce Sayın İçişleri Bakanımızla da görüştük. Onlar da bu çalışmaları bize her an böyle an be an takip ediyorlar. Daha sonra bütün bilgiler birleştirilecek. Birleştirme mütakip gerekli açıklama yapılacak. Ve bizim burada size söyleyebileceğimiz şey efendim, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye yönünde ilerlerken bizi engellemek için, bizi böyle işlerimizi zorlaştırmak için, geciktirmek için bir sürü hain saldırıyla karşılaşıyoruz. Bunlara efendime söyleyeyim herhangi bir şekilde şansların olmadığını görmeleri lazım, anlamaları lazım. Bunları kim desteklese desteklesin. Bunların arkasında kim olursa olsun biz ülkemizin bekası ve güvenliği için ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla askerimiz, polisimiz, jandarmamız gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyor. Ve inşallah en son terörist etkisiz hale getirilince kadar da mücadele devam edecek. Bunlar ister yurt dışında olsun, ister sınır ötesinde olsun, nerede olurlarsa olsunlar, Mehmetçiğin nefesi, polisimizin, jandarmamızın nefesi bunların ensesinde. Bunları takip edip, bunlar efendim bulundukları yerde barınaklarını, sığınaklarını tespit ediyoruz. Bunların lojistik tesisleri dahil. En son bakanlarımızın yaptığı açıklamalar var. Dolayısıyla bunları etkisiz hale getirmek için ne mümkünse yapılacak. Burada artık ülkemizde, milletimize karşı, sınırlarımıza karşı, burada kendi topraklarımızda herhangi bir şekilde operasyon yapılmasına, faaliyet göstermesine izin vermedik, vermeyeceğiz. Bunun için ne yapılması gerekiyorsa bunları sonuna kadar yaptık, yapacağız. Ve bunlar tabii bir takım böyle canhıraş hareketlerle, münferit hareketlerle kendilerince bir takım işler yapmaya kalkıyorlar ama bunların hiçbir sorunun olmadığını, hiçbir anlamı olmadığını, bunlara karşı efendim mücadelemizin devam edeceğini ve bunların sonunun hüsran olduğunu, beyhude gayretler, beyhude çıkışlar olduğunda görmelerini bekliyoruz. Arkadaşlarımız biraz önce o konuda bilgi verdiler. Burada bütün alanı böyle kare kare efendim, inceliyorlar ve hiçbir şeyi gözden kaçmaması için delilin gerçekten çok başarılı, çok profesyonel bir çalışma yapıyorlar. Uzman arkadaşlarımız yine arazide Çalışmalarını sürdürüyorlar. Bütün bunlar birleştirilecek ve dolayısıyla resim çok açık ve net bir şekilde ortaya çıkacak. Ve dolayısıyla bunların da nasıl geldiği gittiği konusunda tam olarak bilgimiz olacak. Bunu da zaten İçişleri Bakanımız ve diğer ilgili arkadaşlarımız yeri ve zamanı gelen açıklamaları yapacaklar. Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin. Allah sabır versin. Allah güç kuvvet versin. Allah güç kuvvet versin. Mekanı cennet olsun. Görüyorsun takdir ilahi. Evet, yani bu Irak artık kıymet harbiyesi kalmadı. Bunun destekçileri dahil herkes artık bu işten bir iş çıkmayacağını görür hale geldiler inşallah. Gördüğünüz gibi Irak'ın kuzeyinde bütün ne kadar bunların yerleri, yurtları, sınırları.